Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bayram Öğretmen. Bu videoda sizlere düzgün çembersel hareketin son kısmını anlatacağız. Anlatacaklarımız dönerek öteleme hareketi olacak. Ardından da dönme kinetik enerjisini anlatarak üniteyi sonlandıracağız. İsterseniz hiç lafı uzatmadan konuya bir giriş yapalım. Dönerek öteleme hareketiyle başlayacağız. Ancak bunu anlatabilmek için önce ötelemeyi bir hatırlatalım. Öteleme hareketinde cisim bir yerden başka bir yere konumunu değiştiriyordu. Ve bu hareket sırasındaki hızına biz öteleme hızı diyorduk. Ve cisim bir bütün olarak hareket ettiği için cismin üzerindeki bütün noktaların hızı arkadaşlar öteleme hızına eşit. Gelelim dönerek öteleme yani yuvarlanma hareketine. Tekerleği görüyorsunuz arkadaşlar. Bir yandan dönerken bir yandan konumunu değiştiriyor, yani öteleniyor. İşte bu harekete biz dönerek öteleme hareketi diyoruz ve anlaşılacağı üzere bu hareket aslında yuvarlanma hareketi. Bu hareketi de şu şekilde inceliyoruz. Bir tane dönebilecek bir cisim alıyoruz ve bu cismin dönerken merkezinin hızından öteleme hızını çıkarabiliyoruz. Ve öteleme hareketinin özelliğinden dolayı bu daire üzerindeki bütün noktaların aynı öteleme hızıyla ötelendiğini söyleyebiliyoruz. Dönme hareketine de girdiğimizde K noktasının çizgisel hızı sağa doğru iken L noktasınınki aşağı doğru, M sola, N ise yukarı doğru bir çizgisel hıza sahip oluyor. Buna biz dönme hızı da diyeceğiz. Şimdi bu noktada arkadaşlar bizim öteleme hızı ile dönme hızı arasında bir ilişki kurmamız lazım. Bunu da M noktası üzerinden kuracağız. Çünkü eğer bu daire kaymıyorsa M noktasının hızının arkadaşlar sıfır olması gerekiyor. Aksi durumda, yani kaydığı durumda arkadaşlar M noktası sürüklenerek hareket edecektir ve bir hız değerine ulaşacaktır. O yüzden yuvarlanma hareketinde arkadaşlar dairenin yere temas ettiği noktanın hızının sıfır olması gerekiyor. O halde burada şunu söyleyebiliyoruz. Biz öteleme hızına V dersek M noktasının hızının sıfır olabilmesi için dönme hızının da V olması lazım ki birbirlerini sıfırlasınlar. M noktası kaymadan daire dönebilsin. Bu bilgiden sonra daire üzerindeki tüm noktaların hız vektörlerini çıkarabiliriz. K noktası için dönme hızı ve öteleme hızı ve ikisi de aynı yönde. O yüzden K noktasının yere göre hızı arkadaşlar 2V olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim L'ye. Öteleme hızımız sağa doğru V iken dönme hızımız aşağı doğru V. Bu iki vektör de birbirine dik olduğu için L noktasının hızı V kök 2 olarak karşıma çıkacak. Gelelim N noktasına. Öteleme hızımız sağa doğru V iken dönme hızımız yukarı doğru V ve az önceki gibi bu iki vektör de birbirine dik olduğu için büyüklükler de aynı. N noktasının hızının da V kök 2 olduğunu söyleyeceğiz. Yuvarlanma olayın anlatım kısmı bu kadar. Anlaşıldıysa bununla alakalı hemen bir soru çözelim. Şekli görüyorsunuz. Eş merkezli 2R ve 3R yarıçaplı iki tane dairemiz var. Ve soru da şu şekilde verilmiş. Şekildeki tekerlek dönerek öteleme hareketi yapmaktadır. K noktasının hızının büyüklüğü 6V olduğuna göre A, O noktasının hızı kaç V'dir? B, L'nin ve M'nin hızları oranını bulunuz. Şimdi burada O noktasının hızını arkadaşlar K'dan yola çıkarak bulacağız. Çünkü dairenin en tepe noktası hem dönme hem de öteleme hızı aynı yönde olduğu için buradaki 6V'nin yarısı dönme hızından dolayı olacak. Yarısı da arkadaşlar öteleme hızından dolayı olacak. Öteleme hızı 3V'ymiş ve biz merkezimizin hızının sadece öteleme hızına eşit olduğunu biliyorduk. O halde arkadaşlar O noktasının hızı buradan 3V olarak karşıma çıkacak. B şıkkında L ve M noktalarının hızları oranını bulmamız istenmiş. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. K'nın dönme hızı 3V. Dış tekerlek 3R yarıçapta ve çizgisel hızı gördüğünüz gibi 3V. O halde 2R yarıçaplı kısmın arkadaşlar çizgisel hızının da 2V olması gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını birinci videoda göstermiştik. Bu bilgiyi elde ettikten sonra L'nin ve M'nin hızlarının büyüklüklerini bulabiliriz. Öncelikle L'de M'de 3V'lik öteleme hızına sahipler. Ancak arkadaşlar L sağa doğru 2V hızla dönerken M arkadaşlar sola doğru 2V hızla dönüyor. O halde arkadaşlar L noktasının hızı 2V ile 3V'nin toplamları olacak. Yani L'mizin hızı 5V. M noktasının hızı da şu şekilde bulunacak. Dönme ve öteleme hızları birbirine zıt yönde olduğu için M'nin hızını buradan V olarak bulacağız. O halde B şıkkının cevabını da bulalım. Soru bizden bu hızların oranını bulmamızı istiyordu. L'nin hızı 5V, M'nin hızı V. Buradan arkadaşlar hızları oranı 5 olarak karşımıza çıkacak. Anlaşıldıysa bu noktadan sonra başka bir soruyla devam edeceğiz. Şekli görüyorsunuz. 2R yarıçaplı dişliğe şekildeki gibi bağlanan 2 kilogram kütleli cismin hızı aşağıya doğru 6 metre bölü saniyedir. Buna göre K, O ve L noktalarının hızlarını bulunuz diye sormuş bizlere. Şekle baktığımızda arkadaşlar L noktasına bağlı bir cismimiz var ve bu cismin hızı 6. O zaman biz L'nin toplam hızının 6 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi işlemi yapabilmek için bunlara bir öteleme bir de dönme hızı yazalım. Bunun için K noktası için yere göre bir hız vektörü tanımlamamız lazım. Tanımlayacağımız vektörün yarısı dönme hızı olacak, yarısı öteleme hızı olacak. Ve 2R yarıçaplı bir alanda olduğu için dönme hızını 2V olarak seçelim. Öteleme hızımız da o zaman 2V olacak. Tekerleğin dış kısmında olduğu için o halde K hızını 4V olarak yazacağız şimdilik. Bu noktada öteleme hızını 2V olarak kabul ettik. O yüzden O'nun da 2V'lik bir öteleme hızı olacak. L noktasında 2V'lik bir öteleme hızı olacak. Dönme hızına geldiğimizde K'nın çizgisel hızı arkadaşlar 2V idi. Ve bu 2R yarıçaplı dış tekerdeydi. O zaman içteki R yarıçaplı tekerin dönme hızı arkadaşlar V olması gerekiyor. L noktasına geldiğimizde de bunun yönünün sola doğru olduğunu söylüyoruz. Bu noktada arkadaşlar L noktasına dikkat ettiğimizde 2V'lik bir öteleme hızı tanımlamışız. V'lik bir dönme hızı tanımlamışız. O halde L noktasının yere göre hızı arkadaşlar V olarak karşımıza çıkar ve bu V'nin biz sorunun başında 6 metre bölü saniye olduğunu söylemiştik. V 6 ise o zaman K'nın hızı arkadaşlar 24 metre bölü saniye olacak. O'nun hızı ise buradan arkadaşlar 12 metre bölü saniye olarak karşımıza çıkacak. Yani K'yı 24 bulduk. O'yu 12 bulduk. L'nin hızını ise 6 metre bölü saniye olarak zaten soru bizlere vermişti. Soru anlaşıldıysa buradan sonra eylemsizlik momentini anlatacağız. Şimdi eylemsizlik momenti dediğimiz şeyi aslında dönme eylemsizliği diye düşünebilirsiniz. Şimdi eylemsizlik dediğimiz şey cisimlerin hareketine devam etme isteğiydi. Otobüste giderken şoför frene bastığında öne doğru savrulmamız eylemsizlikten ötürüydü. Ancak bu bahsettiğimiz eylemsizlik öteleme ile alakalı. Dönme hareketinin de bir eylemsizliği var. Bunu da arkadaşlar eylemsizlik momentiyle göstereceğiz ve bunu da şöyle söyleyeceğiz. Dönme hareketi yapan cisimlerin bu hareketi değiştirmeye çalışan etkilere karşı gösterdiği tepki olarak düşünebilirsiniz eylemsizlik momentini. Nelere bağlı değiştiğini de şu şekilde anlatacağız. İki tane konserve kutusu alacağım. Birini şu şekilde bir eksen üzerinde çevireceğim. Birini de şu şekilde bir eksen üzerinde çevireceğim ve ikisinin de açısal hızlarını aynı şekilde kabul edeceğim. Şimdi bu noktada hangisini durdurmak için daha büyük bir kuvvete ihtiyacım var? Tabii ki birincisini. Aradaki fark ne peki? Birincisinde kütle daha büyük bir yarıçap etrafında dönme hareketi yapıyor. İkincisinde ise daha küçük. O halde eylemsizlik momenti dediğimiz şey yarıçapla oranlı olması gerekiyor. Matematiksel işlemler tamamlandığında bunun karesiyle oranlı olduğunu da göreceğiz. Bunun ardından arkadaşlar dönen cismin kütlesi de bizi alakadar ediyor. Bunu da şöyle anlatayım. Aynı boyutlarda iki tane konserve kutusunu almışım. Biri dolu, biri boş. Benzer eksenler etrafında aynı açısal hızla çevirdiğimde hangisini durdurmak için daha çok kuvvet uygulamak gerekiyor diye sorsam. Burada arkadaşlar doluyu durdurmak için daha çok kuvvet gerekiyor. Çünkü dönen kütlenin büyüklüğü daha fazla. Yani eylemsizlik kuvveti arkadaşlar dönen cismin kütlesiyle de oranlı. Bu arada küçük bir dipnot geçeceğim. Burada cismi durdurmak için gereken kuvvet diye bir tanım kullandım. Bu tanım, yani kuvvetin dönme üzerindeki etkisi aslında tork. Bunu da burada söylemiş olayım dedikten sonra eylemsizlik momentinin bağlı olduğu şeyleri gördük. Buradan yola çıkarak arkadaşlar R yarıçaplı yörüngede dönen M kütleli parçacığın eylemsizlik momentini mr kare olarak buluyoruz. Bu noktasal parçacık için. Ancak bu değer arkadaşlar her cisim için farklı şekilde hesaplanıyor. Öncelikle şekilsiz cisimlerin eylemsizlik momenti nasıl hesaplanır onu anlatacağım. Cismi parçalayabileceğimiz bütün parçalarını ayıracağız. Birinci kütle, ikinci kütle, üçüncü kütle, parçalayabileceğimiz en küçük parçasına kadar. Ondan sonra her bir parçacığın eylemsizlik momentini, yani birincininkini, ikincininkini, üçüncününkini, kaç tane varsa hepsinin eylemsizlik momentini ayrı ayrı bulup toplayacağız ve bu toplam bizim eylemsizlik momentimizin büyüklüğünü verecek. Ancak bu gösterdiğim şeyi lisede yapmayacağız. Lisede biz daha çok geometrik cisimler üzerinde duracağız. Dönen çubuk üzerinde, silindir üzerinde, küre üzerinde ve bunların arkadaşlar eylemsizlik momentlerinin değerleri belli. Peki diyeceksiniz bunları mı ezberleyeceğiz? Hayır, bunları da soru içinde bize vermesi gerekiyor.
O yüzden eylemsizlik momentinin sayısal kısmından çok fazla korkmanıza gerek yok. Zaten gerekli ifadeler dediğim gibi soru üzerinde bize verilecek. Eylemsizlik momenti bizim nerede işimize yarıyor diye sorarsanız bu kavram arkadaşlar dönen cisimlerin kinetik enerjisini bulurken karşımıza çıkıyor. Yani bu noktadan sonra yuvarlanan cisimlerin kinetik enerjisini anlatmaya başlayacağız. Şimdi normalde yuvarlanma dediğimiz hareket dönme ve ötelenme hareketlerinin birleşmesiyle oluşuyordu. Ötelenen bir kütle şu şekilde V hızıyla konumunu değiştirdiğinde bir hıza sahip oluyordu ve bu kinetik enerjisini biz 1 bölü 2 mv kare olduğunu biliyoruz. İşte 11. sınıfta gördüğünüz kinetik enerji ifadesi aslında öteleme kinetik enerjisi olarak karşımıza çıkıyor. Dönen cisimler içinde arkadaşlar dönme kinetik enerjisini biz 1 bölü 2 I omega kare ile buluyoruz. Buradaki I arkadaşlar eylemsizlik momenti, omega ise dönen cismin açısal hızı olarak karşımıza çıkıyor. Yuvarlanan cisimlerin kinetik enerjisini bulmak için de ötelemeden dolayı sahip olduğu kinetik enerji ile dönmeden dolayı sahip olduğu kinetik enerjileri topluyoruz. Bu toplam bize arkadaşlar yuvarlanan cismin kinetik enerjisini veriyor. Anlaşıldıysa bununla alakalı hemen bir soru çözelim. Şekildeki 2 kilogram kütleli disko topu düşey eksen etrafında 2 radyan bölü saniye açısal hızla dönmektedir. Buna göre topun kinetik enerjisi kaç jüldür diye sormuş bize. Şimdi öteleme söz konusu değil. Cisim sadece kendi etrafında dönüyor. O yüzden burada arkadaşlar dönme kinetik enerjisiyle uğraşacağız. Ki bunun az önce 1 bölü 2 I açısal hızın karesiyle bulunduğunu söylemiştik. Disko topunun eylemsizlik momentinde 2 bölü 5 mr kareyle bulacakmışız. Bunu arkadaşlar getirip ifadede yerine yazacağım. Ve ardından da gerekli şeyleri sorudan çıkarıp yerine yerleştireceğim. İkiler birbirini götürüyor. Burada 1 bölü 5 kalacak. Cismin kütlesi arkadaşlar 8 kilogram. Yarıçapımız 50 santim. Ancak bunu metre olarak alacağız. O yüzden 0,5 metre. Bunun karesini alacağım. Açısal hızımız da 2 radyan bölü saniyeydi. Bunun da karesini alacağım. Şu kısım arkadaşlar 1 yapıyor. O halde bu disko topunun dönme kinetik enerjisi 8 bölü 5 joule olarak karşıma çıkacak. Anlaşıldıysa sıradaki sorum şöyle. Şekildeki 2 kilogram kütleli top 5 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla kaymadan yuvarlanmaktadır. Buna göre cismin toplam kinetik enerjisi kaç jüldür? Şimdi cisim hem dönüyor hem öteleniyor. O yüzden arkadaşlar bunun toplam enerjisini bulurken öteleme ve dönme kinetik enerjilerini toplayacağız. Öteleme kinetik enerjisi bu. Dönme kinetik enerjisi de 1 bölü 2 I omega kare ile bulunuyor. Şimdi burada yalnız şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Cismin eylemsizlik momenti verilmiş. Bunda sıkıntı yok. Ama cismin yarıçapını ve açısal hızını bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağım. Şu ifadeyi yerine yazacağım.
Ve bu noktada şu kısma dikkatinizi çekeceğim. Arkadaşlar yarıçapın karesi, açısal hızın karesi ve bunların çarpımı. Şimdi normalde ben biliyorum ki açısal hızla yarıçapın çarpımları bize çizgisel hızı veriyordu. Karesini almışız. O yüzden bu kısmı 1 bölü 3 m v kare şeklinde yazabiliyorum. Başlangıçta da ötelemeden dolayı sahip olduğu bir 1 bölü 2 mv kare vardı. Bu iki ifadeyi toplarsam arkadaşlar 5 bölü 6 mv kare olur yuvarlanan topun toplam kinetik enerjisi. Bu noktadan sonra da yapmamız gereken tek şey bize verilenleri yerine yazmak. 5 bölü 6 aynen kalıyor. Topun kütlesini 2 kilogram almışız ve cismin öteleme hızı da 5 metre bölü saniyeymiş. Karesini alıyoruz. İşlemi tamamlarsak arkadaşlar 125 bölü 3 joule olarak karşıma çıkacak yuvarlanan topun toplam kinetik enerjisi. Anlaşıldıysa başka bir soruyla yolumuza devam ediyoruz. 120 cm yüksekliğindeki K noktasından serbest bırakılan 2 kilogram kütleli içi dolu silindir kaymadan dönerek ilerliyormuş. Buna göre silindir L noktasından geçerken öteleme hızı kaç metre bölü saniye olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada cismin şu an sahip olduğu bir potansiyel enerji var. 11. sınıfta bu sorularda arkadaşlar cisim sadece ötelenerek aşağı düştüğü için buradaki potansiyel enerji aşağı indiğinde kinetik enerjiye dönüyordu ve onu 1 bölü 2 mv kare eşitliyorduk. Ancak bu noktada gene mgh kadar bir potansiyel enerjim olacak. Bu sefer bu enerjiyi sadece 1 bölü 2 mv kareye eşitlemiyoruz. Çünkü cisim aşağı doğru ötelenirken aynı zamanda dönüyor. O yüzden potansiyel enerjiyi dönme kinetik enerjisiyle öteleme kinetik enerjisine eşitleyeceğim. Bu soruda da arkadaşlar cismin yarıçapı ve açısal hızı verilmemiş. O yüzden az önce yaptığımız taktiği uygulayacağız. Yani bu i'yi getirip şurada yerine yazacağız. Şu kısım arkadaşlar çizgisel hızın karesine eşit oluyordu. O halde arkadaşlar MGH'ı buradan 3 bölü 4 mv kare eşitleyeceğiz. Ve soru bizden öteleme hızını istiyor. Yani şuradaki V'yi. O yüzden gerekli şeyleri yerine yazacağız. Cismin kütlesi iki tarafta da birbirini sadeleştiriyor. G'nin değeri arkadaşlar 10. Cismin yüksekliği 1,2 metre. Santimetreyi metreye çeviriyorsunuz. Eşittir 3 bölü 4 V kare. Buradan işlemi tamamlarsak V kare eşittir 16 çıkar. O zaman cisim aşağı indiğinde öteleme hızının büyüklüğü arkadaşlar buradan 4 metre bölü saniye olarak çıkar. Anlaşıldıysa buradan sonra son bir sorum daha var. 2 kilogram ve 4 kilogram kütleli ağırlıklar kütlesi önemsiz çubuğa şekildeki gibi bağlanıp y ekseni etrafında 3 radyan bölü saniye hızla döndürülüyormuş. Buna göre sistemin toplam kinetik enerjisi kaç jüldür diye sormuş. Farklı bir şey eklememişiz arkadaşlar. İki cismin ayrı ayrı dönme kinetik enerjilerini bulup toplayacağız. Birinci kütle için başlayalım isterseniz. Noktasal cisim döndüğü için eylemsizlik momenti mr kare.
Verilenleri yerine yazacağız. Cismin kütlesi 2 kilogram. Döndüğü dairenin yarıçapı 2 metre ve açısal hızı da arkadaşlar 3 radyan bölü saniyeymiş. Buradan işlemi tamamlamamız gerekiyor. Birincinin 36 jül kadar enerjisi var. İkinciye geçiyoruz. Şuradan gireceğim işleme. Cismin kütlesi 4 kilogram. Yarıçapımız arkadaşlar 1 metre. Karesini alıyoruz. Ve cismin açısal hızı da 3 radyan bölü saniye. Bunun da karesini alıyoruz. Sonrasında işlemi tamamlarsak 18 jül kadar bir enerjisi olacak 4 kilogramlık cismin. O halde bu sistemin toplam enerjisi arkadaşlar 36 ile 18'in toplamıdır. Yani sistemin toplamda 54 jül kadar bir enerjisi vardır diyebiliyoruz. Bu soruda anlaşıldıysa arkadaşlar düzgün çembersel hareket ünitesini tamamlamış oluyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu noktadan sonra konuyla alakalı pratik yapmanız lazım. O yüzden de hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.